Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hak İş Başkanı ortalarda yok. Yine sessizliğine devam ediyor. Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Özgür İş Sendikası Genel Başkanı Baki Gülbaba Çalışma Bakanı ile görüşmüş. Neler konuşulmuş arkadaşlar kendi anlatımıyla, kendi yazısıyla arkadaşlar sizlere de anlatacağım. Tabii ki de kendi düşüncelerimi de ekleyeceğim. Şimdi Çalışma Bakanımızla görüştük. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan'ı makamında ziyaret ederek kamu toplu sözleşmeleriyle ilgili düşüncelerimizi içeren bir sunum yaptık. <laughs> Çok komik ya. Niye gülüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bak. Güldüğüm şey şu ki Ocak ayında imzalanan arkadaşlar 7 aydır bekliyor da 7. aya girdiler artık. 7 aydır toplu sözleşmesi bekliyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 8-9 ay oldu. Ya şaka mı bu? Daha sizin şimdi mi aklınıza gelmiş Çalışma Bakanı'nın makamında ziyaret edip sorunları anlatmak? Bu arkadaşlar zamsız 6, 7, 8 aydır bekleyen arkadaşlar var. 7 aydır toplu sözleşmesi bekleyen arkadaşlar var. Zamsız çalışıyorlar. Her şeye anında zam gelirken kamu işçileri hala zam mı alacak onu bekliyor. Ne verecekler? Onu bekliyor. Daha sizin şimdi mi aklınıza gelmiş kamu işçilerinin geçinemediği? Eyvallah gitmişsin Çalışma Bakanlığı'nın yanına. Gitmeyen Hak İş Konfederasyon Başkanı da var. Ama çok geç. Şimdi daha sonra bakanlık yetkilileriyle bir araya gelerek toplu sözleşmesinin gecikmesinin emekçileri ekonomik, sosyal, psikolojik olarak çok zor duruma soktuğunu, en kısa sürede imzalanması gerektiğini, aksi durumda Temmuz ayında bütün iş yerlerinde grevi başlatacağımızı kendilerine ilettik. Bak bu çok güzel. Yani neyi çok güzel arkadaşlar? Ben de istemem grev, eylem. Bunlar bizi yorar. Başka kimi yoracak? Bizleri de yoracak. En çok bizi yoracak. Geçinemeyeceğiz yine de. Sendikada para yok zaten. İstediğimizi versinler, grev, eylem olmasın. Talep ettiğimiz bizim sadece istediklerimiz, haklarımız. Fazlasını istemiyor bu kamu işçileri. Nasıl anlatalım bunu artık bilmiyorum. Yani her şeyi her yolu el atıyoruz. Şimdi özetle insanca yaşam ücreti, haftalık çalışma süresi 40 saat, verginin %15'e sınırlandırılması, yıllık izin, yol, yemek, iş priminden kesilmemesi, meslek kodlarının güncellenmesi, tayin, bak bunun altını çiziyorum, tayin hakkı. Aileler dağılıyor ya. Bunu nasıl düşünmüyorsunuz ya? Görmezlikten geliyorsunuz bu sorunu. Tahsil farkı, görevde yükselme, taşerona kadro. Bunun gibi beklentilerimiz bir kez daha kayıtlara geçirdik. Bunlar beklenti değil. Bunları söyleyeceksin ya, yumruğunu masaya vuracaksın. Biz bunları istiyoruz, yoksa vazgeçmeyeceğiz. Haklı taleplerimiz.
Biz bunları istiyoruz. Çünkü haklıyız. Başkasının var da onun yoksa burada adalet yok. Başkası tayin olabiliyorsa, 696 KHK'lı işçi olamıyorsa burada sorun var. Başkasının günlük YM'si 1457 ise diğer arkadaşım 1143 ise burada sorun var. Adaletsizlik var. Bunun çözümünü istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Doğru olan haklı talebimizi istiyoruz. Sayın Bakanımıza en büyük teşekkürü çalışanların memnun edecek toplu iş sözleşmesini imzaladığımızda yapmak üzere gösterdikleri ilgi ve yaklaşımlarına teşekkür ederiz. Cümle de çok yanlış ya. Senin demen gerek ki yani en büyük teşekkürü bizleri mutlu ettiğin zaman, işçileri yani mutlu ettiğin zaman yani teşekkürü o zaman edeceğiz ama yine de teşekkürünü ediyor. Söyleyecek çok sözümüz var. Lakin şu an bütün kurgumuz sözleşmenin imzalanarak çalışanların yaşadığı travmanın bir an önce sonlandırılmasıdır. Ancak şunun bilinmesini istiyoruz. Bak burayı kesin kimse dememiştir. Sadece kendi yazısıdır. Bu yaşadıklarımızı unutmayacağız ve bir daha asla yaşamamak için emek üzerindeki konfederal saltanatı yıkacağız. Kurt kışı geçir ama yediği ayazı unutmaz. Emek propagandalarından kurtulacağız. İnşallah da kurtulalım. Bu konfederasyon olaylarından kurtulalım. Ben de onu istiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı toplu sözleşme imzalansın da öyle istifa ederim. Bunları boş verin. Şimdiden istifa edebilirsiniz. Tüm haklardan yararlanacaksınız. Lakin arkadaşlar toplu sözleşmeyi beklersiniz. Yani böyle gözüküyor ki çok bekleriz. Temmuz'da imzalanacak ama yani yine de beklemeye değmez. Aynı şeyler arkadaşlar. Her sene zaten yaşıyoruz. Bu sene de aynı şeyi yaşayacağız. İnşallah da bu olaylar artık yani bu son olur yani. Bu kadar bekliyoruz. Kaç aydır bekliyoruz ya. Hiç kimsenin umurunda değil. Her seferinde bu hafta olacak, öbür hafta olacak, ondan sonraki hafta. Aynen olacak.